Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bedwars çekiyorum. Videomu üçüncü kez çekiyorum. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, gerçek diyorum. Videoyu üçüncü kezdir çekiyorum. Üçüncü. Ama abone olun bakın. Size Bedwars çekeceğim diye üç kez oynadım bunu. Sıkıldım la. Ne yaptım da bilmiyorum, bunu aldım. Oh. Herkese artık ok atacağım. Hatta o kaleye atacağım. Bakın, yatağa değdirmeye challenge. Değdi mi de göremiyorum ki. Oha, kendi yatağıma atıyormuşum. Bakayım. Arkadaşlar, challenge'ı kazandık, abone olun. Evet, gidelim. Let's go. Yes sir. Okay, I tam. For are you? Hadi. Git. Git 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 git. Atiklik içerim iyiydi lan. Geliyor. Nasıl vurdu ya? Duvar var orada. Oyun Allah'ına hileli. Bu taraf sarı mı ha? Ya bana kırmızı değil. Ya sarı ya da yeşil lazım. Oraya dalmayacağım. Oraya sonra. Şöyle bir göster diyor. Dalak bir kere. Kazanak. Boş yatak çok severim. Hayır ya, ben istiyordum. Yeşil, seni bir gün indireceğim ben.
İndirdi vallahi adam. Bir saniye. Neredesin? Ha. Ha. Git. Bana dalacakmış. Sen kimsin ki bana dalıyorsun ha? Yeşilden gıcık oldum. Arkadaşlar bir tane bomba alalım. Bir tane görmezlik. Gel. Gel bana dal gel. Rövanşa var mısın? Çünkü ben varım da. Ben yokum yok. Ya sinir oluyorum ha. Neyse niye sinir oluyorum ama tahta kılıcım var. Nasıl sinir oluyorum? Tahta kılıçla ama sizin önünüze yenilmeye sinir oluyorum arkadaşlar. Yemin edeyim. Yeneceğim bunları. 3 ettik, 3 ettik, 3 ettik, 3 ettik, 3 ettik. Yeşil intihar etti biri. O intihar etmemiş. Evet bir kişi kaldı. Bir kişi o da bu. İndirelim son oku. İndirdik. Hayır bir kişi değilmiş ya, iki kişiymiş. Ama nasıl indirdik? O çok güzel blok. Ya bu ne ya? Ah ne yaptı ben bu şimdi? Şimdi yeşil kişi varmış. Yeşil bir... <gasps> Beni indiren kişi.
Şuradan birazcık blok topladık. Hiçbir işime yaramaz bu bloklar. Haberiniz olsun. Ben mavi kişiyim, onu unutmayayım. Yeşil bir kişi görsem indireceğim. Benim kaleme dalmaya çalışıyor olabilir. Yeşil bir kişi. Arkasından sessizce dalacağım. Sessizce, sakince. Ya ne olmasın bu böyle mi oynar ya? Ver şunu. Evet, yok oldu. Arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl bir dribling? Beyin. O MLG yaptıysa MLG'sini indir. Götür gitsin ya. Allah Allah. Oyunu öğrenin oyunu. Next level diyelim, bir tane daha oynayalım. Az oldu. Uy. Arkadaşlar bir tuvaletim geldi. Uf, altın bölgesine bırakayım bari. Altın toplayak da. Kimlerin ben? Uy, gidiyor gidiyor geliyor. Tamam tamam anladık ha. Aa yok, burada duramam, burada duramam, sıkıntı var. Ne ara? Çekti, hadi indirak. Tutmak zorundayım, tutmak zorundayım. Oh. Biz şu anlık defansta iyiyiz. Sıkıntı yok da. Koruyun orayı, koruyun orayı. Bak. İndir, indir orayı. Evet, beleş blok. Arkadaşlar beleş blokumuzu aldık. Kazmamızı da aldık herhalde. Evet.
Dur arkadaşlar. Hele ben de takip edeyim bir. Ay yo yo, benim yatağa gidiyor. Gitme lan. Bana saldırmış. Pusu kurdu bana. Ben niye yürüyorum? Koşamıyorum mu? Ha. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Evet. Uf. Ben nereden vuruyorum? Nereden onları vuruyorum? Arkadaşlar 1000 IQ'luğumu kullanıp bomba alacağım. Evet, 1000 IQ'mu kullanıp oraya bomba aldım. Evet, attım, bakın gidiyor. Ne? İki tane sallayacağım bu sefer. İki tane alalım. Sallayalım o tarafa. Bir tanesi şuraya. Bir tanesi buraya atalım. Bitti onların işleri. Evet, o da indirdim, bitti. Ben de yan kaleye dalalım. Bence yan kaleye dalalım. Kırmızı indirmişler. Mavi indirelim.
Evet. Bütün yatakları indirdik. Sadece yapmamız gereken şey defans. Sadece. Defans da yapmayacaksan bedwars oynamayalım ha. Oho, oraya kale yapmışlar. Biz ortaya çalalım. Orta en önemli bölge. Kırmızı yere işgal etmeye gidelim mi? Ben burada her yer... Ben bu arada bu elmasla her yeri işgal ederim ha. Haberiniz olsun. Neden? Çünkü biliyorsunuz. Bu eleman sayesinde. Gel buraya. Hayır. Ne? Yendik arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Muhamed Oyun Prosu 2 gibi kanallara da abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.